Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün servetle soru oynuyoruz. Cezamızda e, sivri biber ağacımız bayağı böylece. Daha çok yeşil. Hı hı. Bunu annem, kaybeden bitti. Annem orada e, soruları okuyacak, biz de cevaplayacağız. Videoya geçmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın ve bu tarz videolardan istiyorsanız yorumlara yazın. Ve bu video 10 binler gelirse Devam. bu videonun ikinci serisi gelecek. Hadi anne sen sor. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. İlk soru gelsin birinciyle. Evet başlıyoruz. Hiç bozuk paran var mı? Ben sormak istiyorum. Hmm. Yok çünkü hepsini tamire yolladım. Evet doğru. Hayır. İkinci soru geliyor Hamin. Hazır ben mısın? Efendim. Taşıması annesinden nasıl su ister? Taşıması? <gülüyor> <gülüyor> Hamile mi? Taşıması annesinden nasıl su ister? Taşıması annesine nasıl su ister? ister. Taşıması Bir dişi mi çay Çaydanlık mı? Değil. <laughs> Kaybettin. Neydi? Havin kaybetti şimdi biberi veriyor. Cevap gör. neydi anne? Ya. Matara <laughs> masiko. <laughs> Bilemez zaten. O zaman Havin bir tane yeşil biber yedi. Görelim. Hii, çok acı. İnşallah ben yiyemem çok korkuyorum. Büyük ısıracaksın. Büyük ısır, büyük ısır. Geriye kadar ısır. Hayır, büyük ısıracaksın. Tamam, o kadar yeter. Çok Yer ısır, yedim. Abarttın mı çok az edin? Evet, üçüncü soru geldi. Saniye, Ama... sıra sende. Aya ilk bayrağı kim dikmiştir? Bay. Ee, astronot. Ama ben... Ayı. Cevap bitti. Hakkım bitti. Evet. Cevap neydi anne? Terzi. Terzi. He dikmişti. Sadece şimdi bir veriyor. Gülmüyor komşuna gelir başıma. Benim başıma geldi ama ben yerim. Ne var yerim. Çok yiyeceğim. Bir kısıracaksın. <laughs> evet şimdi sıra havinde. İneklerin sevmediği element nedir? Ot mu? E ee, kurban bayramı kesin. Anladım. <laughs> Sariye orada yanıyor şu an. <laughs> Babacığım. İneklerin sevmediği element. Aha. Yani sevmediği element. Kurban bayramı değil mi? Hayır. Azot. Şimdi Habibi yiyecek. Babim sus. Çok ju. Bu daha acı. Bir nehrin. Evet. daha acı. Bana geliyor. Evet sıra Sarıgeda. Sahil Biliyorum. Kırmızı giyen erkeğe ne denir? Kırmızı erkek denir. Sence Hı. öyle midir? Türk bayrağı mı denir? Ne denir? Hayır. Bilmiyorum. Albay denir. <laughs> Ama çok uzaydım ya. Şimdi saniye bir veriyor. <laughs> Bu yerse <ben> <laughs> <laughs> Çocuk yemekte. <laughs> <laughs> Anam. <gülüyor> Şimdi sıra bende. Anam acı. Ya Şimdi sıra havinde. En çok eşek yavrusu nerede bulunur? Çiftlikte. De. Çiftlik değil mi? Değil. değil mi? Bizim evde. <laughs> Son kararın mı? Hmm. Lütfen bil. Hayvanat bahçesi. <laughs> Sıpa merkezinde. Şimdi havin biberi yiyor. Afiyet olsun. Afiyet olsun çok acı. <laughs> Söylemesi kolay. Ya nasıl ne yapıyor biliyorsun? Ama yarın yorum arkadaşlar bu videoyu 10 bin like istiyorum. Kesinlikle 10 bin like istiyorum. Aa. Şimdi Şimdi sahiyede <laughs> tuvaletteki ona ne denir? No on. <laughs> hayır. Söyleyeyim mi? <ben>, sifon. Hayır. <gülüyor> hayır. Hayır. <laughs> sahiye niye yok? Ben sifonda. Sarı karşıma çıkıyor. Ay, bir de engin ya. Ağzım yandı. Hava da sıcak. Ha. Ay, hava da soğuk. Şimdi sıra kimdeydi? Ben Aynen. de. Bir kolay bir şeydir. Ay, alacağım. En güzel yemek yapan Ceren hangisidir? Tenceren. Ceren. Ya bana gelsin. Doğru. Ya. İshal olmuş böceğe ne denir? Cırcır böceği. Bilir mi? Doğru. Oo. Bacaktaki ona ne denir? Bacaktaki. Bacak o. <laughs> Neydi <laughs> cevap? Pantolon. Pantolon. Şimdi yiyorsun. Ay burası çok acı. Daha onu bitiremedi arkadaşlar. Daha onu bitiremedi. Çünkü çok küçük kızıyor. Ben çok ha aynı öyle yazmıştım işte. Şimdi gel bakalım ne oluyor. <laughs> Sıra ben dedim. Evet. Gel bakalım şimdi gelir başına ne olacak acaba? Türkiye'nin en yeni şehri hangisidir? Tür Türkiye. Türkiye'nin en yeni şehri hangisidir? <gülüyor> <gülüyor> ne şehir? Doğru. Bildim. <laughs> Yıkanan ton balığına ne denir? <laughs> Abi şu an kendine geçmiş. <laughs> ben daha çok bu yüzü kısırmıştım. <laughs> Bence bunu da bilemeyeceksin abi. Sen, de bilemeyeceksin. Sen tekrar gönder. Olurum. Gönder <laughs> gönder. diye bilemeyeceksin. Abin kaybettiği için tekrar yiyor. <laughs> Şimdi bu sıra o zaman kazan kim oluyor? En yani çok veri kim yiyor? Sahi. Ben mi kazan oluyor? İkimiz de kaybettiniz. Evet ikimiz de biber yedik. Ama arkadaşlar evet, ben çok hangisi yedim? soruları zor. Ben en çok ben yedim çünkü Havin yedi mi küçük sırda? Sen kaç defa yedin? Ben dört defa yedim. yedi hala ben bundayım. Hayır ben dört tane yedim bir de bunu yedim. <gülüyor> bitti, <gülüyor> o zaman hemen kazanın. Bitti <laughs> zaten. Şu anda orada bitti. Bitti. <laughs> de bitiyordu. Arkadaşlar, <laughs> bu ikiye ikiye iki kere Bitti. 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 İki tane cezasında bir yapalım en büyük ceza yazıyorum yorumlara. Hayır hayır arkadaşlar siz deyin ki bir bardak su içsen yeter. Bana ceza kafi. Bunun size bir bardak su için. O zaman video bitirmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı evet. ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Zorba görüşürüz.